Müslüman e, dünyada büyük bir, bana kalırsa e, paradoks olarak önümüzde duruyor. İşte herhangi bir şey icat ediliyor, e, ortaya konuluyor. Aa, bak Kur'an-ı Kerim'de de bu ayet biraz da bazen aşırı yorumlarla buna tekabül ediyordu gibi e, yaklaşımlar yapılıyor.
Hı hı. Doğru.
Aslında bu e, bana kalırsa biraz bir e,
Doğru doğru. Ya şimdi mesela tıpla ilgili bazı hocalarımız var, görüyoruz televizyonda işte konuşuyorlar. E, bu kadar virüsten vefat eden ama virüs yoktur diyor.
ha mesela ya da evet.
Yani şimdi her alanın içinden illaki bir e, kötü temsilcisi, kötü yorumcusu çıkıyor. Fakat felsefede şöyle bir e, mantık hatasına dikkat çekilir. Bunun İngilizcesi straw man fallacy'dir. Yani Türkçesi bir yerde korkuluk mantık hatası diye çevirebiliriz. Burada yapılan şey şudur. Yani bir şeyin kötü bir örneğini yakalarsınız. Mesela diyelim doktorlar kötü bir örneğini yakalarsınız. İşte tıp böyle, tıp hep böyle yapıyor, doktorlar hep böyle, böyle saçma izahlar yapıyor dersiniz.
Genel, onu genelleştirmek. Evet.
Bütün tıp camiasını karalarsınız.
Aslında her genelleştiren ifade yanlıştır.
Bu da mesela mesela Batı dünyası İslamofobide bunu çok yapar.
Evet.
Mesela İslam adına kötü örnekler yapıp bütün Müslümanlar böyledir imajını televizyonlarda çizmeye çalışır. Mesela mesela ne bileyim işte IŞİD gibi bir örgüte bir bakarsınız, toplumsal desteği Müslüman ülkelerde e, yani yüzde e, onun altındadır.
Çok büyük bir mantık hatası aslında. Evet.
Yüzde doksanlar buna karşıttır. Ama bir yerde sanki o bütün İslam alemini temsil ediyormuş gibi ortaya sunmaya çalışır. Bu kasıtlı da yapılır. Ama bunlar dediği gibi felsefe açıdan biz bunlara korkuluk mantık hatası diyoruz. Yani siz bir korkuluk yapıyorsunuz. Siz o korkulukla savaşıyorsunuz. Sanki korkuluğu yenerek savaşta galip çıkmış diye kendinizi gösteriyorsunuz.
Adeta evet.
Ama bunlar kötüydü. Ben yani mesela Marmara İlahiyat'tan birçok hocayla iç içe, İstanbul İlahiyat'a sürekli giderim. Oradan hocalar için. Benim tanıdığım ilahiyattaki hocalar ki fıkıh, kelam e, gibi birçok ayrı alan burada. Hani bunlarla daha çok ilgili olabilecek alanlar kelam, fıkıh, temel bilimlerden veya hele din felsefesi, din psikolojisi gibi alanlardaki hocaları da alalım. Ben bir kişi bile tanımıyorum böyle. Mesela bir yerde radyo çıkmış, aa Kur'an'da da radyo var demiş. Televizyon çıkmış, aa Kur'an'da da televizyon var demiş. Veyahut da şimdi ne bileyim internet çıktı, işte o Kur'an'da. Yani inanın, benim tanıdığım, samimi olduğum hocalardan buna benzer bir örnek yok. Şimdi bu, ha,
Yani bir, bir ilahiyat hocası zaten bunu diyorsa kendisini inkar ediyor demektir. E, çünkü kendisi bir bilim insanıdır ama kanaat önderlerinden falan böyle e, saçma sapan
e, tabii ama var var o şimdi oldu. Oldu. Bir de şöyle bir şey vardır. Yani buna Dunning-Kruger efektle birleşince günümüzdeki internet saçma olan şeyler çok hızlı yayılabiliyor. Yani onu şöyle anlatıyorum.
yayılabiliyor.
Yani şimdi ilginç haber daha çok dikkati çekiyor. Mesela mesela deseniz ki radyo işte Kur'an'da çıktı veyahut da e, gazetecilerin verdiği gibi bir işte köpeğin insanı ısırması, insanın köpeği ısırması haber değil mi?
Doğru.
Yani öyle çok ilginç bir haber gördü. Bir anda kameralar, internet falan oraya yöneliyor bir şekilde. Ve insanlar bunu okuyorlar. Birçok insan tabii olayları değerlendirmeyi bilmiyor, Kur'an'ı veyahut da evrenle ilgili süreçleri. Fakat bilmediğini de bilmiyor. İşte Dunning-Kruger efekti orada giriyor. Bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor.
Bunun üzerine bunun bir yayıcısı olarak internette devam ediyor. Kendisi bunu paylaşarak ederek. Ve internette çok kısa sürede enteresan ama bilimsel temeli olmayan haber ki bu yani bu hastalık yoktur, aşı karşıtlığı ile ilgili belli şeylerde de bence aynısı. Bunun bir simetriği var. Çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Yani internetin hızlı yayıcı gücü Dunning-Kruger efektle birleştiği zaman bilmediğini bilmemeyle yayılabiliyor. Bu İslam'la ilgili böyle bazı saçma ifadelerin yayılmasında da tamamen aynı etki oluyor. Ama yani benim dediğim gibi tanıdığım hocalarımızın hiçbir eski hocalar, bu genç alttan araştırma görevlisi gençler, doçent, yani hangi seviyede alırsak, ben böyle bir örneğin ciddi bir şekilde olmadığı kanaatim. Olsa da çok cüzi miktarda olduğu kanaatim. Ama